Hocam bir şey soracağım size. Hamilelik dönemindeki kansızlığı da anlatır mısınız? Nasıl bir tedavi yöntemi uygulanıyor? Bebek bundan nasıl etkileniyor? Yani hamileliğe kadar kansızlığın farkında olmayan bir anne adayı.
Evet. Yani şimdi hocamın hocamın bahsettiği en önemli şey hemoglobinin oksijeni taşıyor olması.
Buyurun.
Dokulara, organlara, anne karnında bulunan bebeğe dahi oksijeni taşıyan hemoglobindir. Eğer vücutta hemoglobin yeterli değil ise burada o dokulara taşınacak olan oksijen yetersizliğine bağlı gelişebilecek çok ciddi şikayetler olabiliyor. Bunlardan birisi e, prematüre düşüklere dahi sebebiyet verebiliyor. Kansızlık problemi. Çocukta e, oluşabilecek anomaliklere veya e, bir sakatlığa dahi sebebiyet verebilecek bir durum hastalarda olabiliyor.
Evet.
Buna çok dikkat etmek lazım. Mesela bayanlarda görülen demir eksikliği de yine hemoglobinin e, hemoglobinin yapı taşında bulunan e, demirle e, var olan hemoglobin yapısında demiri barındıran e, kırmızı hücreler e, dokulara oksijen taşırken demirden çok ciddi istifade eder.
Mesela folik asit. Evet.
Dolayısıyla gebelik döneminde demir eksikliğinin yaşanmaması gerekiyor ki hemoglobin görevini tam olarak yapabilsin ve, dok ve dokulara, organlara, sistemlere oksijeni rahat taşıyabilsin.
Evet. Mıknatıs.
Demir eksikliği de bu anlamda çok çok önemlidir.
Folik asit nedir?
Folik asit yine kan seviyesinin, e, kan değerlerinin e, vücuttaki dokuları iyi beslemesine yardımcı olan e, taşlardan birisidir.
Bunun kanla bir bağlantısı. Evet. Çünkü hamilelik döneminde annelere folik asit de çok takviye ediliyor diye biliyorum ben.
Evet.
Kansız.
Emilim problemi olan bayanlarda folik asit eksikliği daha yoğun olabiliyor.
Evet.